Evet, arkamızda görmüş olduğunuz minyatür Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadının birebir aynısı. İnegöl'de orman ürünleri çalışanı olan Oktay Halal tarafından yaklaşık 4 ayda tamamlandı. Tüm detayları birebir Şükrü Saraçoğlu stadıyla aynı olan minyatürün yapan Oktay Halal şu anda yanımızda. Kendisine sorularımızı ileteceğiz. Nereden çıktı bu fikir? Önce bunu soralım.
Yani ben bu işi hobi olarak yapıyorum. Bu ilk değil tabii, ikinci stadyumum. Köprü yaptım daha önce. Böyle çeşitli şeyler yapıyorum. Ondan esinlenerek bunu yaptım yani.
Çok ince detaylar görüyoruz. Birebir aynı olduğunu söyleyebilir miyiz? Koltuk sayısından reklam panolarına, yazılarına kadar.
Birebir aynı. Yani sade onlar değil, inşaat aşamasındaki kolon sayısına kadar birebir aynısını yaptım.
Ne kadar sürdü tahmini zaman?
Yani yaklaşık 4 ay falan sürdü yapıp bitirmem. Yeni bitirdik zaten, 4 ay oldu yani biteli.
Bir maliyet hesaplaması olarak sorarsak size ne kadara mal oldu diyebiliriz?
Maliyet yaklaşık 8-10 bin lira arasında oldu şu ana kadar hesapladığım.
Evet, biraz tanıtabilir misiniz bize? Neler var? Statta olan ve burada olan tamamı.
Yani dış görünüşüyle birebir aynısını yapmaya çalıştım. Dediğim gibi kolon sayısına kadar reklam panoları olsun, çıkış tünelleri olsun. Örnek veriyorum, tribündeki harflerin koltuk sayısına kadar ses sistemi, ışık sistemi, reklam panosu aydınlatma, scoreboard aydınlatmasına kadar böyle bir özellikleri var yani.
Şu an tamam. Ne yapmayı planlıyorsunuz bu minyatür stadyumda?
Yani bunu emeği de göz önünde bulundurarak belli bir fiyata satmayı düşünüyorum.
Herhangi bir teklif geldi mi?
Şu anda bir tane teklif var, evet.
Kabul ettiniz mi?
Henüz değil.
Tamam.
Buraya Benimki sadece iPhone'dan iPhone. O yüzden <laughs> prim olur biraz. Her gün değişiyor. İstedikleri zaman değiştirebiliyorlar çünkü. Dün güzel oldu ama. <laughs> Siz biraz üzüntülü olabilirsiniz ama dünden sonra
Galatasaray rahat şampiyon olur.
rahat olamaz. <laughs> Ben söyleyeyim. Dün yenseydik yine rahattı.